Şaft askı takozumuz kırılmış. Değişecek. Bakın kalkışlarda şaft yukarı vuruyor. Saca çarpmış. Çok ilginç bir şekilde katalitik konvertörler ikisi de bıçak gibi yarılmış. Hem sağ hem sol. Çok ilginç. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Karter yamuk. Alt taraftan yukarı doğru basmış. Şu anda söküp düzelteceğiz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aracımız C L altmış üç altı nokta üç motor. Ee, aracın yağ kaçağı bakımlarını yapacağız. Ufak tefek alt takım ve motor kulakları zayıflamış. Onları değiştireceğiz. Şu an aracı yavaşça kaldırıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın katalizörler ikisi katalitik konvertörler bıçak gibi ikiye ayrılmış. Sanki testereyle kesilmiş gibi lehim yerlerinden kopmuş. Bunları söküp bakacağız, kontrol edeceğiz. Tıkalı değilse kaynak yapıp geri takacağız. Bakın ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. İki taraf birden. Bazen boğazdan çatlama oluyor da buradan ilk defa görüyorum. Çok ilginç. Alttan bağlantısı olmasa düşecek zaten. Karterimiz alttan yamuk. Söküp düzelteceğiz. İçeri doğru basmış. Yağ süzgecini tıkama riski var. Bu yüzden sökeceğiz. Zaten de yağ kaçağı var. Motor kulakları aşağı doğru basmış, çökmüş. Motor ağırlığından ve sıcaktan dolayı bakın bütün sıvısını dışarı atmış. İki taraf çökmüş. Şanzımanı sökeceğiz. Şanzımanı sökmek için buradaki tıpadan direkt şeyleri sökeceğiz. E, türbün civatalarını. Bakın arka keçeden yağ kaçağı var. Parmağımı batırdığım zaman yağ geliyor içeriden. Şuralardan aşağı doğru damlatıyor. Şaft takozunda kırılma var. Bakın şaftı oynattığım zaman yukarı aşağı doğru oynuyor. Bu kalkışlarda yukarı doğru çarpma sesi yapıyor. Hem izolasyona çarpıyor hem de araçta titreme yapıyor kalkışlarda. Kütür kütür vuruyor. Bakın şaftın üzerindeki izlerden de belli. Çizik olmuş. Arkadaşlar şu anda katalizörleri dışarı aldık. Katalitik konvertörler yani. Şu an baktığımız gibi herhangi bir tıkanıklık gözükmüyor. Bu şekilde koyup Kaynağa göndereceğiz. Çelik kaynağını. Tıkanıklık gözükmüyor. Temiz içi. Bunu zaten takmadan önce suyla deneyeceğiz. Kaynak atmadan önce. Arka taraftan suyu vuracağız. Rahat çıkarsa bu şekilde kaynatacağız. Bakın arkadaşlar, orta şaft takozu lastiğiyle, bilyesiyle birlikte dağılmış, kopmuş yerinden. Bu da bahsettiğim gibi kalkışlarda kütürdeme yapar. Burası çarptığı yer bakın. Üst sacda izleri var. Siyah noktalar. Görünen yerler çarptığı yer. Zaten şu anda şanzımanı sökmek için mecbur şaftı da yerinden almak zorundayız. Şaftı yerinden aldıktan sonra komple takozu takacağız. Bilyesiyle birlikte ayrı ayrı gelmiş. Buradan da şanzımanı sökeceğiz şu anda. Şu anda orta konsolu birbirine bağlayan ara şase bağlantısını sökeceğiz. İki adet var. Bir arkada bir ortada. Şaftı çıkarmak için mecbur bunları alacağız. Şaftı aldıktan sonra arkadaşlar şu anda şanzıman sökme işlemine başlayacağız. Şu aradan gösterdiğim gibi elli beşlik torkslu cıvata var. İkişer ikişer toplamda altı cıvata var. Motoru çevirerek buradan sökeceğiz rahatlıkla. İlk iki cıvatayı söktük. Buradaki şanzıman fişini de ayıracağız arkadaşlar. Şurada kırmızı kilidi var. Kırmızı kilidi çektikten sonra yandaki iki tırnağı bastırıp çekeceğiz. Kırmızı kilit açılmadan olmaz. Arkadaki şanzıman fişlerini de oksijen sensörü fişlerini ayıracağız. Buradaki şanzımanın ana fişi şu tırnağı bastırarak geri çekeceğiz. Oksijen sensörünün fişleri buradan geçiyor. Bu şekilde ayırdıktan sonra komple kenara alıyoruz. Daha sonra buradaki e, soğutucu borularını sökeceğiz. Buradaki bağlantıdan ayıracağız. Daha sonra hemen şuradan onluk yıldız lokmayla cıvataları sökeceğiz. Boruları kenara almak için hemen şuradaki ara bağlantıyı da sökeceğiz. Borular yamulmasın diye rahatlatacağız. Şu anda çevre vidalarını sökeceğiz. Alttaki ve üstteki cıvataları tamamen söktükten sonra sadece yanlardan birer cıvata bırakacağız en sona. Üst tarafı söktük arkadaşlar, bakın şuradan net görünüyor.
Sağdaki civatalar kaldı sadece. Şanzımanı aldıktan sonra arkadaşlar volanı da söküp bu şekilde arka keçeyi çıkaracağız. Bu şekilde sacı da takarak çok çok daha rahat çıkar. Hiçbir tarafa zarar vermeden bu şekilde rahat çıkarabiliriz. Keçemizi taktık arkadaşlar. Volandımızı da taktık. İyice sıktıktan sonra şu anda şanzımanı yerine oturtuyoruz. Birlikte beraber kontrollü bir şekilde yavaş yavaş kaldırarak ortalayacağız. Bu şekilde şanzıman karşıladıktan sonra ileri doğru ittirip kenardan hiçbir şey sıkışmamasına dikkat edeceğiz. Şu anda şanzımanı bitirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şaft takozumuz yeni. Şu anda motor takozlarını değiştireceğiz arkadaşlar. Motor takozları, takozları değiştikten sonra e, karteri sökeceğiz. Çünkü buradan destek vereceğimiz için tekrar yamulma ihtimali olabilir. Bu yüzden e, önce işimizi bitireceğiz. Daha sonra karteri sökeceğiz. Tekrar yamulmasın diye. Arkadaşlar şu anda motoru havaya kaldıracağımız için e, aşağıdan da destek vereceğimiz için yukarı kalkarken motor e, etrafı kırmasın diye kırılabilecek, çıkabilecek parçaları yerinden alıyoruz bu şekilde. Öncelikle hava filtresi borularını ve sağda solda engel olacak, takılacak ne varsa kontrol ediyoruz bu şekilde. Her şey serbest olmalı. Bu şekilde kontrollerimizi yapıyoruz. Gerilecek bir şey varsa mutlaka sökeceğiz. Şu anda aracı havaya kaldırıp motor takozlarını değiştireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda egzozlar sökülü diye motor kulaklarını buradan çıkaracağız. Şuradaki boşluktan. Egzozu daha takmadık. Kaynağı gitti. Normalde arkadaşlar eğer e, egzoz takılı olsaydı şuradaki sacı söküp direksiyon kutusunu hafif aşağı salacaktık. Kulakları önden çıkaracaktık. Ama şu anda gerek yok. Burada bayağı bir mesafemiz var. Kulakları hemen buradan alacağız. Öncelikle karterin oradan destek vereceğiz. Motoru havaya kaldıracağız. Arkadaşlar üstteki takoz cıvatalarını, motor kulak cıvatalarını şu şekilde on altı kısa anahtarla sökeceğiz. Uzun anahtar girmez. Daha sonra aşağıdaki on üçlük cıvataları sökeceğiz. Hemen şurada iki tane var. Bu taraftakini söktük. Bakın arkadaşlar eski kulakla yeni kulak arasında, yani motor takoz arasında çok fark var. Ee, gördüğünüz gibi yenisinin üzerinde izolasyon var. Daha önce izolasyon takılmamış diye aşırı ısıdan e, aşağı çökmüş. Bakın aradaki fark bayağı büyük. Şuradaki mesafe.
Şu an arkadaşlar bu tarafı taktık. Bakın gördüğünüz gibi öncelikle üstteki civatayı oturtuyoruz. Pimin yerine geçmesini sağlıyoruz. Motor kulağı yerinden dönmeyecek. Tam pimi karşılamış. Bu şekilde havaya kaldırdık arkadaşlar şuradan. Bu şekilde üstteki pimin, karşılama pimin yerine geçmiş olduğunu emin olmadan kesinlikle bırakmıyoruz arkadaşlar. Yoksa kasık olur. Civata hemen üstte izolasyon sürücünde tak taktık. Şu anda yavaş yavaş motoru aşağı indireceğiz arkadaşlar.
هذا
Motoru yavaş yavaş indirirken civataları karşılayacağız. Üstteki civata hafif gevşek bırakmıştık.
لازم
Bu şekilde oynatma imkanı bırakacağız.
بس.
Bu şekilde oynatarak alttaki civatayı tutturacağız. Sıkmadan indireceğiz.
Peki.
Bu şekilde birkaç diş tuttuktan sonra arkadaşlar motoru tam aşağı indireceğiz. Bu şekilde bakın indikçe boşluğunu alacağız. Şu anda karteri söktük arkadaşlar. Etrafından şuradan sıvı contalardan kaçırmıştı. Ekstra olarak yamulmuştu zaten. Bakın arkadaşlar bariz bir şekilde ortadan göçmüş. Arkadaşlar bu göçünü düzeltmemizin asıl önemli sebebi ne arkadaşlar? Hemen göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi burada yağ süzgeci var. Yağ süzgecinin ağzı kartere çok yakın. Arada iki üç milim bir şey var. Şu ortaya geliyor. Burası da yüksek olduğu zaman yukarı kalkacak. Yukarı kalktığı zaman da süzgeci tıkar. Motorun kilitlemesine sebep olur. Yağlama zayıflığına sebep olur. Bu yüzden düzeltmezsek olmazsa olmaz arkadaşlar motor sağlığı için. Gördüğünüz gibi karterimiz dümdüz oldu arkadaşlar. Şu anda egzozlar kaynak yapıldı. Alttan ve üstten çelik argon kaynağıyla. Zayıf olan yerler de güçlendirildi. Üç yerden her taraf üç yerden kaynak yapıldı. Şu an yerine takalım. Alt takımlardan salıncakları değiştireceğiz. Sadece orta salıncağı. Gördüğünüz gibi şu anda alttan tamamen bitti. Bir tek salıncaklar kaldı. Salıncakları değiştireceğiz. Bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamen alttan bir eksiği kalmadı. Arkadaşlar şu anda aracımız hazır. Bir beş dakika önce başına bastık. Şu anda çalışır vaziyette. Yağını da filtresini de değiştirdik. Zaten karter sökülmüştü. Motor temizliği de yapıldı şu anda. Kasada herhangi bir titreme kalmadı. Daha önce kasada bayağı bir titreme vardı.
Egzoz sesi de tamamen gitti arkadaşlar. Daha önce bayağı bir e, patlak ses veriyordu ki zaten iki tarafta katalizör tarafından yarılmıştı. Şu anda araç çalışıyor vaziyette arkadaşlar. Yukarı kaldırdık. Karterden ve şanzımandan herhangi bir yağ kaçağı kalmadı. Egzozlarda da herhangi bir kaçak yok. Arkadaşlar bu arada belirtmeyi unuttum. Ee, iki adet yeni salıncak da takıldı. Alt takımlarda tıkırtı vardı. Şuradaki kafada boşluk vardı. Komple geliyor. Bu yüzden komple değiştik. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.